Bir haksızlık olan mal varlıklarının iadesini talep ediyoruz. Birkaç gün evvel Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden bir liste aldık. Bu listenin üç aşağı beş yukarı doğru olduğunu varsayıyoruz. Bu listeye göre üç şehirde on sekiz dergah, otuz dört şehirde yüz altmış yedi tekkelerine el konulmuş durumda. Bu çok büyük bir mal varlığı ve bu hukuksuzluk uzun yıllardır devam ediyor. Bir an evvel son verilmesi lazım. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde, doğudan Güneydoğu'ya, Karadeniz'e, Akdeniz'e, İstanbul'a, Edirne'ye kadar Alevilerin tekkeleri ve türbeleri, tekkeleri ve dergahları şu an Başbakanlığa haksız şekilde geçmiş durumda. Bunların Alevi kurumlarına verilmesi lazım. Bunların o zaman el konulduğu tarihte e, mevcut olan resmi arşivin açılması lazım. Sağlıklı bir tartışma yürütüldükten sonra e, sahiplerine teslim edilmesi lazım. Herhangi bir ücret talep edilmemesi lazım. E, bunların sahiplerinin de Alevi kurumları olduğunu düşünüyoruz. Hükümet Alevi kurumlarıyla bir araya gelebilir. Onlarla bu konuyu tartışabilir, bir uzlaşmaya varabilir. Bu haksızlığın da giderilmesi yönünde bir adım atılabilir. Raporun yine önemli bir bölümü A K P'li yetkililerin A K P döneminde iktidarda bulunan kadroların atadığı belediye başkanlığı, müftü, vali, diyanet yetkililerinin demeçleri. Bu konuda da bir derleme yaptık. otuzun üzerinde ihlal tespit ettik. Ne zaman bir A K P'linin veya A K P tarafından atanmış bürokratın e, konuşması veya demeci söz konusu ol, olsa orada bir ihlal olduğu sonucuna vardık. Mesela devletin en tepesinde bulunan Sayın Cumhurbaşkanı Gül'ün e, Londra'ya giderken haksızlık edilmesin, Alevi rektör bile atadım sözlerini hatırlarsınız. Başbakanın hepsinden çok daha sert olan, uzlaşmaya kapalı ve toplumun yüzyıllardır devam eden geleneksel ön yargılarından beslenen ve aslında kendisine hiç yakışmayan sayısız demecini derledik. Dedelerden talimat alma döneminin bittiğinden tutalım da Yargıtay'ı belli bir mezhebi grubun yönettiği iddiasına kadar Alevileri aşağılayan, inciten, ötekileştiren, e, kamu içinde ve bürokraside hedef haline getiren, onların çalışma hayatında yeni zorluklarla karşılaşmalarına yol açabilecek, üzerlerindeki baskının, tırnak içinde mahalle baskısının artmasına yol açabilecek bir dizi demeç. Örneğin Dersimli neden demiyorsun, Tunceli olduğunu niye göğsünü gere gere söylemiyorsun demecinde olduğu gibi bu raporda derlendi. Halbuki hiç kimseyi kişisel inançlarını, kökenini açıklamaya zorlamamak lazım. Bu anayasanın çok önemli bir hükümü ve temel insan haklarından biri ama Başbakan çok sık bunu Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı yaptı. Bir konuşmasında Hacı Bektaş'ın eline diline diline sahip ol Sözünden hareketle edep yahu diye seslendi. Amasya'da yaptığı bir konuşmada, mitingden evvel. Başka bir konuşmasında malum Alevilik kültüründendir ya diye seslendi ve bu sırada kendisini izlemekte olan on binlerce insan yuh çekiyordu. Başbakan da Aleviliğin yuhalanmasına hiçbir şekilde müdahale etmiyordu. Onu da hatırlatmak istiyorum. Başka bir konuşmasında Hazreti Ali nerede, bunlar nerede ya diye bağırıyor. Yine yuhlama devam ediyor. Hatırlarsanız geçmişte, gerçi Sayın Başbakan bunu kabul etmiyor ama cemevlerinin cümbüş evi olduğu yönünde bir demeci de İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde olduğu basında vurgulandı ve bu konuda yaygın bir inanç var. Faruk Çelik'in Alevi Çalıştayı'na öncülük eden Devlet Bakanı'nın Aleviliği ötekileştiren demeçlerine yer verdik. Başbakan Yardımcısı Nazım Ekren'in, Sayın Nihat Ergün'ün, A K P'nin yanılmıyorsam tek Alevi milletvekili, İstanbul Milletvekili Sayın İbrahim Yiğit'in Aleviliği ötekileştiren demeçleri var. Mesela tek Alevi milletvekili de şunu söylemiş, önemli olan çoğunluğun görüşüdür demiş. Tartışılırken bu meseleler, oysa herkes biliyor ki demokrasi dünyanın her yerinde azınlığı korur. Çoğunluğun korunması eski Yunan'da bile yoktu. Orada bile azınlığın hakları üzerine itirazda bulunan düşünürler vardı. Alevi Çalıştayları moderatörü olan Sayın Necdet Subaşı'nın ötekileştirici demeçleri var. Mesela biz Alevilerin gerçekten ne istediklerini anlamaya çalışıyoruz diyor. Sanki gizli saklı bir şey varmış, Aleviler e, hala bir kriminal toplulukmuş gibi e, bir anlayış var bu açıklamanın gerisinde. Tabi muhtemelen sorarsanız bütün bu siyasetçilere bunların hiçbirinin ayrımcı olmadığını söyleyeceklerdir. Sayın Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu'nun çok övülen bir Diyanet İşleri Başkanı'ydı ve gittiğinde basında yoğun tartışmalar oldu. Kadrolaşma nedeniyle alınıyor diye. Onun bile Alevileri ötekileştiren demeçleri var. Siyasetçiler herhalde nerede duracaklarını bilirler. Din konusu bize ait demiş on dört Aralık iki bin yedide Suudi Arabistan'da yaptığı bir konuşmada. Yine Ali Bardakoğlu'nun devam eden daha vahim bazı sözleri var. Kesinlikle cemevleri ibadetine kabul edilemez, buna izin vermeyiz. Bu kültürel zenginliktir. Minvalinde ilerleyin demeçleri bunlar. Sivas Valisi Sayın Ali Polat'ın açıklamaları var. Madımak Oteli'nin önüne gelmelerine izin vermeyiz, gerekirse güç kullanırız diye. Yine Alevileri kriminal gören bir bakış açısıyla söylenmiş sözler olarak kabul ediyoruz. İzmir Valisi Sayın Cahit Kıraç'ın yakın zamanda cemevlerinin giderlerinin il genel meclis bütçesinden ödenmesi yönündeki karar tasarısını veto ederken ettiği sözleri var. Önümüzdeki haftalarda da İstanbul Valisi'nin önüne böyle bir karar gidecek. Orada tabii ne olacağını merakla bekliyoruz. İzmir'deki yanlışın İstanbul'da tekrar etmemesini diliyoruz. Yine bu ilin ve parlamentonun bulunduğu şehrin belediye başkanının ben birinin nikahını kıydım, Alevi olduğunu bile bile şeklinde sözleri var raporumuzda.
İstanbul Müftüsü Sayın Mustafa Çağrıcı'nın, A K P Denizli İlçe Başkanlarından Mustafa Kırlı'nın ve Sayın Hayati Yazıcı'nın Alevilik konusunda açıklamaları var. Raporu incelediğinizde göreceksiniz. Hepsinde bir parça şu veya bu dozajda Alevilere dönük ön yargı ve ayrımcılık var. Ama en çarpıcısı A K P Denizli'deki bir ilçe örgütünün başkanı Sayın Mustafa Kırlı'nın demeci. Kooperatifinin ürettiği, kooperatifin adını vermiyorum, şaraplara Hazreti Ali'nin kılıcının adı Zülfikar'ı veren bir şirketle ilgili konuşuyor. A K P'li ilçe başkanı şöyle söylüyor. Bu tipler, bu yapıdaki insanlar Müslümanlığı zayıf yaşayan kişiler olduğu için şarap müptelası insanlardır. Açıkçası Alevilere sarhoş olmakla, e, inançsız olmakla, Müslümanlığı zayıf yaşamakla suçlayan ve ötekileştiren demişler bunlar. Dediğim gibi çalıştaylar yapma, Alevileri anlama, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez Alevi sorununu çözme yönünde irade beyan etme noktasından A K P nasıl Alevileri meydanlarda yuhalatan bugünkü kabul edilemez çizgiye geldi? Bunu birlikte düşünmeliyiz. E, ortaya koyduğum ve raporda ayrıntılı olarak ele alınan sayfalar boyunca e, bunun sebeplerini araştırdık. Bu raporun A K P'ye de yön vermesini, yanlışlarından dönmesini e, umut ediyoruz. Bugün A K P milliyetçi, mukaddesetçi bir çizgiye kaymıştır. Tıpkı Kürtler olmaksızın Kürt sorununu çözme anlayışında olduğu gibi Aleviler olmadan Alevi sorununu çözmeye çalışıyor. Alevilerin hiçbir örgütünü kabul etmiyor, hiçbiriyle görüşmüyor. Alevi örgütlerinin birçoğunu suçluyor. Alevi örgütleri arasında ayrım yapıyor. Şu ders kitaplarının müfredat değişikliğini yapan iki üniversitenin A K P'ye yakınlığıyla bilinen üniversiteler olduğu basında Alevi kurumlarınca dile getirildi. Bir tanesi Çorum Hitit Üniversitesi, oranın rektörü. Öbürü ise benim de milletvekili olduğum şehrin, Tunceli'nin, Dersim'in e, üniversitesinin rektörü. E, ders kitaplarının yazılmasında önemli bir rol oynamışlar. Bu iki ismin de hükümete yakın olduğu biliniyor. Ben kendi şehrimin rektörünü de öyle gördüm. Bütün iyi niyetime rağmen. E, bunlarla yazılacak bir müfredatın, bu isimlerle hazırlanacak bir Alevi eğitim programının eksik olacağını düşünüyoruz. Bu isimlerin hükümete yakınlığının problem oluşturacağını düşünüyoruz. Bu isimlerin uzmanlık alanının Alevilik de olmadığını, Tunceli Üniversitesi'nin rektörü Sayın Durmuş Postu mühendis mesela. Bunun yanlış bir yol olduğunu söylemek istiyoruz. Ankara'da Alevi Enstitüsü var. Avrupa'da kırk yıllık geçmişe sahip Alevi Federasyonu var ve bunlar Avrupa'nın pek çok ülkesinde Aleviliği artık ders kitaplarına sokmuş bağımsız bir disiplin olarak başka ülkelerde küçücük Alevi diasporaları için bir eğitim hakkı olarak kabul ettirmiş durumda olan kurumlar. Bunların görüşleri alınabilirdi. Türkiye'deki Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi kurumlarının görüşleri alınabilirdi. Ankara'daki Alevi Enstitüsü'nün değerli akademisyenlerinin görüşleri alınabilirdi. Ama bu isimlerin hiçbiri kitapların yazılı sürecinde e, dahil edilmediler. Görüşleri alınmadı. Dediğim gibi ders kitaplarında ismi geçenleri Alevi kurumları tanımadıklarını söylüyorlar. O yüzden ortaya böyle ucube, Aleviliği anlamayan, Aleviliği Sünnilik içinde ona benzeştirmeye ve asimile etmeye çalışan metinler, görseller, hiç duymadığımız, görmediğimiz bölümler çıkıyor. Bu şekilde Alevi sorunu çözülemez. Aleviler bu şekilde kazanılamaz. C H P'nin başında Alevi kökenli bir siyasetçinin olması A K P'ye Alevilerle veda etme e, politikası getirmemelidir. E, böyle bir politikaya bir süredir savrulduğunu görüyoruz. Raporda da verilen demeçlerin büyük oranda son yıllardaki demeçler olduğunu teşhis ettik. Bu bizim tespitimizle de uyumlu görünüyor. E, A K P'de, Türkiye'de bir ordu komutanının nasıl bugünlerde yoğun şekilde başını namaz kılan, camiye giden bir ordu komutanı özlediğini açık açık köşe yazarları yazıyor, söylüyorlar. Bu tabi normal bir istek. Bir Alevi'nin de herhalde bir partinin genel başkanı olabilmesi, ordu komutanı olabilmesi, eşit yurttaş olarak bütün kademelerde görev alma hakkının kabul edilmesi gerekir. A K P'nin bu noktada da bir hazımsızlık içinde olduğunu tahmin ediyoruz. Toplumun geleneksel ön yargılarından beslenen bir hazımsızlık. Eğer böyle devam ederse bu demeçler, açıklamalar Alevi toplumunun daha fazla incineceğini, Türkiye'deki çeşitli topluluklar arasına nifak gireceğini, barış içinde bir arada yaşamanın zedeleneceğini düşünüyor ve korkuyoruz. Hükümeti, hükümet temsilcilerini, Sayın Başbakanı uzun bir zamandır sert demeçler veren, kendisini eleştiren herkese çok ağır ifadelerle cevap veren Sayın Başbakan'ı yüzde elli oy almış bir partinin genel başkanı olarak daha olgun olmaya, daha sakin davranmaya, herkesi dinlemeye, anlamaya davet ediyoruz. Aleviler kendilerine yüzyıllarca yapılan haksızlıkları, kötülükleri incinsen de incitme diye karşılamışlardır. Hiç kimseye zarar vermemişlerdir. Onların cemini izleyenler, onların cem muhakemesini görenler, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi idam cezasını kaldırmadan, ek protokol yayınlanmadan yüzyıllarca evvel Alevilerin cemi kaldırmış olduklarını, kimseye şiddet uygulamadıklarını, verdikleri en ağır cezanın tecrit cezası olduğunu bilirler. Bu Türkiye'nin çok önemli bir farklılığıdır. Bunun kabul edilmesi ve Türkiye'nin zengin kültürü içinde değerlendirilmesi gerekir. Bu kültürden korkmak, bu inanca sahip olan insanları ötekileştirmek insan haklarına aykırıdır. A K P'nin de iddialarına yetmiş dört milyon insanın temsilcisi olma, iki bin yirmi üçün partisi olma vizyonuna terstir. Bu sebepten hükümeti daha sağduyulu olmaya, dikkatli davranmaya, Suriye politikasını, Suriye tartışmalarını Alevilik üzerinden sürdürmemeye davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Galiba biraz uzun konuştum. Ben aslında en fazla on dakika konuşurum. Sabrınız için çok sağ olun. Raporu şimdi arkadaşlarım size dağıtacaklar. İsteyenlere mail olarak da gönderebiliriz. Meclisin kapalı olduğu bugün de geldiniz ve dinlediniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar mailleri isteyen varsa rica verebilir mi acaba?
Evet, yok hayır. Bir grup hazırladık biz. Alevi Enstitüsü'nden, Sayısal Bilgilerdeki arkadaşlardan, meclisteki kadromuzdan yardım alarak.
İsteyen size yazdırsın zaten.
Ama tabii rapor benim de, hayır, hayır, Taner Bey değil.
İsteyen size yazdırsın.
Benim kendi grubum, danışmanlarım, kendi kadrom.
Mail isteyen arkadaşlar ben söz verdim. Ben alacağım zaten.